Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Madde ve özellikleri konusuna bir önceki videoyla başlamıştık arkadaşlar. Neden bahsettik? Kütleden bahsettik, hacimden bahsettik. Hacim ölçüm yaptık arkadaşlar. Şimdi de öz kütleden bahsedeceğiz. Bu videomuzda arkadaşlar öz kütleyi konuşacağız. Ardından öz kütleyi etkileyen faktörleri konuşacağız. Aykırı madde sudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ve en son karışımın öz kütlesiyle bitireceğiz. İsterseniz öz kütleyi bir konuşalım, başlayalım arkadaşlar. Şimdi öz kütle ne demek? Maddenin birim hacminin kütlesine öz kütle diyoruz. Yani tanımdan anlaşılacağı gibi arkadaşlar öz kütle kütle bölü hacimle bulunacak. Yani biz bir maddenin öz kütlesini kütlesinin hacmine oranıyla buluyoruz arkadaşlar. Tamam mıyız? Öz kütle sabit sıcaklık ve basınç altında ayırt edici özelliktir. Buranın altını çiziyorum. Ne zaman ayırt edici özellik? Sabit sıcaklık ve basınçta arkadaşlar ayırt edici bir özelliktir. D ile gösteriyoruz. Birimi kilogram metre küptür arkadaşlar. Kütlenin birimi kilogram, hacmin birimi metre küp olduğu için kilogram metre bölü küp diyoruz. Nasıl büyüklük? Skaler büyüklüktür arkadaşlar. Tamam mıyız? Yani öz kütle kütle bölü hacim dedik arkadaşlar. D eşittir M bölü V ile bulacağız. Aynı zamanda arkadaşlar kütle hacim grafiği konuşursak değil mi? Doğrusal bir grafikten bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü sabit sıcaklık ve basınçta arkadaşlar hacim artarken kütle de artar veya kütle artarken hacim de artar. Dolayısıyla öz kütle sabit kalır. Yine bize kütle hacim grafiği verirse arkadaşlar karşı bölü komşusu bu grafiğin tanjantı arkadaşlar. Tanjant alfası değil mi? Alfanın karşısında M var, komşusunda V var. Yani tanjantı arkadaşlar bize M bölü V yani öz kütleyi verecektir deriz arkadaşlar. Tamam mıyız? Notumuza bakalım. Öz kütlesi aynı olan iki madde farklı madde olabilir. Yani şunu diyoruz arkadaşlar. İki maddenin öz kütlesi nedir? Birbirinin aynısı olamaz. Yani ayırt edici bir özelliktir. Nasıl ki mesela bizim şu anda ortak özelliklerimiz var değil mi? İki gözümüz, iki kulağımız var. Ama herkese has, herkese özel ne var arkadaşlar? Parmak izimiz var mesela. Doğru mu? Bunun gibi yani her maddeye özel de öz kütle vardır. Ama ne zaman? Sabit sıcaklık ve basınç altında. Peki öz kütlesi aynı olan iki madde farklı madde olabilir mi? Evet ama hocam dediniz ki öz kütle aynı olamaz. Arkadaşlar işte yine söylüyorum. Sıcaklık değişmişse, basınç değişmişse öz kütle ne olabilir? Aynı olabilir. Yani iki maddeyi aynı madde gibi öz kütlesine eşit yapabilirsin. Fakat bunu nasıl yaparsın? Tabiri caizse hileyle yaparsın. Nasıl yani? Arkadaşlar var ya şöyle Nike, çakma Nike değil mi? Adidas, çakma Adidas gibi. Birebir aynısı diyoruz. Nasıl fark edeceğiz bunu biz? İşte arkadaşlar aynı bunun gibi iki maddenin de öz kütlesi aynı yapılabilir. Ama nasıl? Sıcaklık ve basınçta oynayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki öz kütlesi aynı olan iki madde farklı madde olabilir. Sıcaklıkları aynı olduğu halde öz kütleleri farklı olan iki madde Kesinlikle farklı türdür diyoruz. Evet, şimdi sıcaklık ve basınç sabitken ne oluyor? Grafikleri nasıl oluyor? Onu konuşalım. Daha sonra da arkadaşlar sıcaklık ve basınç sabit değilken ne oluyor? Onları konuşacağız. Şimdi sıcaklık ve basınç sabitken arkadaşlar kütle hacim grafiğini konuşalım öncelikle. Neydi? Kütle hacim grafiğinin bana eğimi neyi veriyordu arkadaşlar? Tanjantı. Yine böyle yapayım arkadaşlar. Alfa demek karşı bölü komşu M bölü V diyoruz. Yani öz kütleyi D'yi veriyor demiştik. Örneğin arkadaşlar bir bardak su var diyelim. Tamam mı? Sürahi ile bir bardaklık daha su koyarsam D eşittir M bölü V diyorum öncelikle. Yani sen bardaktaki suyun kütlesini arttırmak mı amacın? Evet, kütleyi arttırabildin ama aynı zamanda ne yaptın arkadaşım? Hacmi de arttırdın. Bu durumda öz kütle ne yapacak arkadaşlar? Sabit kalacak. Oldu mu? Dolayısıyla öz kütle kütle grafiğimiz nasıl olur? Öz kütlenin sabit, yani D'nin sabit olduğu bir grafik olur. Kütle artsa bile öz kütle değişmez. Bakın bunlar ne için geçerli? Sıcaklık ve basınç sabitken unutmayın. Bu grafikler bunun için çiziliyor. Onun dışında amacınız hacmi arttırmaksa yine hacmi arttırırsınız. Fakat kütle de aynı oranda artacağı için öz kütle sabit kalacaktır arkadaşlar. Notumuza bakalım. Madde miktarının değişmesi öz kütleyi değiştirmez. Yani siz yarım bardak suya bir yarım bardaklık daha su koyarsanız öz kütle değişmez arkadaşlar. Cinsi değişmez. Katı ve sıvıların hacmi sadece sıcaktan etkilenir diyoruz. Nasıl etkilenir peki hocam? Bir maddenin bir katının sıcaklığı artarsa hacmi artar. Doğru mudur? Veya sıcaklığı azalırsa hacmi küçülür veya büzülür diyoruz arkadaşlar. Yani bu durumda sıcaklıkla hacim nasıl orantılı? Doğru orantılı arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, soğutulan bir cismi düşünün arkadaşlar. Büzülmüş olan bir cismi. D eşittir M bölü V'den kütlesi değişmeyecektir ama sıcaklığı azaldığı için hacmi de azalacaktır arkadaşlar. Bu durumda öz kütle ne yapacaktır? Artacaktır. Yani sıcaklıkla hacim doğru orantılı, sıcaklıkla öz kütle ters orantılı olacak. Peki basıncın nasıl bir etkisi var? Basıncın arkadaşlar katı ve sıvılara çok bir etkisi yok. Yani bunun ayrıntısına girmeyeceğim ama direkt gazlar üzerinden basıncı konuşacağız. Bakın mesela burada bir tane balon çizmiş olayım ben. Balonun üzerine bir basınç uygularsanız, parmaklarınızla bastırırsanız arkadaşlar, basınç uygularsanız yani ne olacaktır arkadaşlar? Hacmi küçülecektir değil mi? Şöyle bir konuşalım. Paran varsa ne rahat diyoruz ya arkadaşlar. P çarpı V eşittir N R T diyorum. Tamam. Bu durumda basıncı arttırmış olacaksınız. Doğru mu? Bakın eşitliğin sağ tarafındaki N molekül sayısı, R, D, T nedir arkadaşlar? Sabit kalsın. Sıcaklık sabit olsun. Basıncı arttırırsanız balon üzerindeki ne olacaktır? Eşitliğin sağ tarafı değişmeyeceği için hacmi de arkadaşlar küçülecektir. Şimdi hacim küçüldüyse D eşittir M bölü V yazalım. Değil mi?
Şimdi kütle sabit. Yani içindeki gaz molekül sayısına, yani miktarına bir şey yaptım mı? Hayır. Balon içerisinde bir gaz ilave etmedim veya gaz çıkarmadım. Bu durumda arkadaşlar kütle sabit olacak. Hacim ne oldu? Küçüldü, değil mi? Param varsa ne rahattan bunu gördük. Basınç artarsa hacim azalacaktır dedik. Hacim azalırsa öz kütle ne olur arkadaşlar? Tabii ki de artacaktır. Şu an basınçtan etkilendi mi? Evet. Şu an basınç sayesinde öz kütlesi ne oldu arkadaşlar? Artmış oldu diyoruz. Evet, antrenman yapalım arkadaşlar. Diğer sorular için bir ısınalım şöyle. Kütle hacim grafiği verilen aynı sıcaklıktaki KLM saf maddelerin öz kütleleri sırasıyla DK, DL, DM. Buna göre aralarındaki ilişki nasıldır demiş arkadaşlar. Tanjant alfa eğim değil mi? M bölü V. Şimdi burada hepsinin hacmini eşit alırsam bakın grafikte bir tarafı sabit kılmak için bunu yapıyorum. Hepsinin hacmi sabit olsun. Kütlesi büyük olan ne olacaktır? Öz kütlesi de büyük olacaktır. Bakın şöyle yeşille bir tane ortak bir hacim alalım isterseniz. Bu durumda arkadaşlar K'nın kütlesi ne olsun? 3M olsun. L'ninki 2M olsun. M'ninki de M olsun arkadaşlar. Dolayısıyla kütlesi en büyük olan kimdir? K, sonra L, sonra M. Yani eğimi en büyük olan kimdir? K, sonra L, sonra M arkadaşlar. Yani DK büyüktür, DL büyüktür, DM diyeceğiz. Tamam. Evet, yandaki antrenmana bakalım arkadaşlar. Yine kütle hacim grafiği verilmiş. Aynı sıcaklıktaki KLM saf maddelerin öz kütlelerini ne yapıyoruz? Arasındaki ilişkiyi soruyoruz arkadaşlar. Yine aynı mantıkla bu sefer hacim kütle grafiği vermiş. Yine ortak bir kütle alalım bu sefer isterseniz, değil mi? M kütlesi olsun. Şuraya V diyelim. Buraya 2V olsun. Burası da 3V olsun. Kütlemiz de M olsun. Neydi öz kütle formülümüz? D eşittir M bölü V. Şimdi burada kütleler sabit. Şu an neyi arayacağım? Hacmi büyük olanın öz kütlesi küçük olacak arkadaşlar. Dolayısıyla hacmi en küçük olan kim burada? M. Yani DM en büyük, sonra DL ve sonra DK olacak diyoruz. Yine söylüyorum, vurgulamak istediğim şey şu. Öz kütle kütle ile doğru orantılı, hacim ile ters orantılı arkadaşlar. Kabul mü? Devam edelim. Bakalım bu soru arkadaşlar. Kütle hacim grafiğimiz var. Bir enteresan grafik değil mi? İçi dolu türdeş cismin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birinci yargıya bakarsak arkadaşlar ne diyor? Öz kütlesi X bölgesinde öz kütlesi artmaktadır. Bakalım öyle mi? Şimdi neydi benim öz kütle formülüm? D eşittir M bölü V. Onu bir yazayım isterseniz. X'e dikkat ederseniz arkadaşlar hacmi sabit kalmış değil mi? Yukarı doğru çıkarken hacmi sabit kalmış ama kütlesi artmış. Bu durumda öz kütle ne yapmak zorunda? Artmak zorunda arkadaşlar. Yani X bölgesinde öz kütle artıyor mu? Evet. İkinci yargıya bakalım arkadaşlar. Y bölgesinde sıcaklığı sabittir demiş. Evet, bakın dikkat ederseniz hacim azaldıkça kütle de azalıyor arkadaşlar. Doğru mu?
Her hacim azalışında kütle de aynı oranda azalıyor. Yani sabit kalıyor. Yani öz kütlenin sabit kalması nasıl mümkün? Sıcaklığın sabit kalmasıyla mümkün. Bu durumda arkadaşlar Y bölgesinde gerçekten sıcaklık sabit ki öz kütle de ne yapmış? Sabit kalabilmiş arkadaşlar. Yani 2V'den bakın örnek veriyorum. V'ye düşmüş. Kütle de 2M'den M'ye düşmüş. Sonuçta 2M bölü 2V'den M bölü V'ye gelmiş. İkisinin de öz kütlesi aynı. Bu sıcaklığın sabit kalmasıyla mümkündür. Yani ikinci yargıda doğru olacak arkadaşlar. Tamam mıyız? Üçüncü yargıya bakarsak Z bölgesinde sıcaklığı azalmaktadır demiş. Bakalım Z bölgesinde ne oluyor arkadaşlar? Hacmim giderek azalıyor. Doğru mu? Yani sol tarafa doğru giderek hacim azalıyor. D eşittir M bölü V yine yazalım. Üşenmeyelim. V ne oluyor arkadaşlar? Hacim azalıyor. Kütle değişmiyor. Z bölgesi için konuşuyorum. Öz kütle ne olacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Bu durumda sıcaklık azalırsak ancak böyle bir şey olabilir değil mi? Sıcaklığı azalan maddeler, ileride yine daha ayrıntılı konuşacağım ama sıcaklığı azalan bir maddenin hacmi de azalacaktır, büzülecektir diyoruz arkadaşlar. Hacim azalmışsa öz kütle ne yapacak? Artacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Üçüncü yargımızda doğru olmuş olacak. Sıcaklık azalmıştır diyoruz. Evet, aykırı madde sudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Diğer saf maddelere aykırı davrandığı bir sıcaklık aralığı var suyun. Şimdi ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Normal koşullarda sıcaklık artışı ile maddelerin hacimleri de artar. Bunu söylemiştim arkadaşlar. Öz kütleleri ise azalır. Fakat saf su bu duruma 0 ve 4 santigrat derece aralığında uymamaktadır dostlar. Şimdi bakın mesela herhangi bir saf madde için konuşmak gerekirse tekrardan D eşittir M bölü V yazalım isterseniz. Ne demiştim ben? Sıcaklığı artan bir maddenin örneğin hacmi de artar ve kütlesi değişmeyecektir arkadaşlar. Bu durumda öz kütlenin ne olması gerekir? Azalması gerekir değil mi? Matematikte bunu söyler. Payda artarsa değer küçülür. Şimdi bakın bu saf maddeler için geçerli. Doğru mudur? Bakalım suda böyle mi davranıyor? Öz kütle için konuşalım. 0'dan 4'e arkadaşlar. Burayı konuşuyorum şu anda. D eşittir M bölü V yapalım. Sıcaklığını arttıralım. Sıcaklığını arttıralım. D eşittir M bölü V. T'yi arttırdım arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz 0 ile 4 arasına odaklanmanızı istiyorum. Burada giderek ne oluyor arkadaşım? Grafik artan bir grafik, doğru mudur? Yani öz kütle artıyor. Ben diğer saf maddelerden ne gördüm? Sıcaklık artarken öz kütlenin azalmasını gördüm. Fakat su sıcaklık arttığı zaman da artıyor. Yani burada bir aykırı davranıyor arkadaşlar. Doğru mu? Bakın diğer saf maddeler bunu yapmıştı. Ama su aykırı davranıyor arkadaşlar. Nerede sadece ama 0 ile 4 aralığında. Daha sonra düzeliyor. Bütün saf maddeler gibi davranıyor. 4'ten sonra bütün saf maddeler gibi davranmaya devam ediyor. Hacime bakalım isterseniz. Orada yine D eşittir M bölü V yazalım. Evet, 0 ile 4 aralığında arkadaşlar. D eşittir M bölü V için konuşuyorum.
Ne yapıyor bakın, giderek 0'dan 4'e gittikçe arkadaşlar hacmi azalıyor. Sıcaklık artmasına rağmen hacim azalıyor arkadaşlar. Ama diğer saf maddeler ne yapıyordu? Sıcaklık artarken hacim artıyordu. Burada ise ters orantı var arkadaşlar. Yani 0 ile 4 arasında sadece bunu söylüyorum. Ama daha sonra 4 santigrat dereceden sonra, değil mi? Sıcaklık arttıkça hacim artmaya devam ediyor. Yine söylüyorum. Aykırı davrandığı aralık 0 ile 4 santigrat derece. Bu grafikleri unutmayın arkadaşlar. Yani şemsiye şeklinde bir özkütle grafiğimiz var. Ters şemsiye şeklinde de bir hacim sıcaklık grafiğimiz olacak su için. Tamam. Evet, aykırı madde su ile alakalı bir tane soru çözelim arkadaşlar. Soru der ki K, L ve M kaplarında suların sıcaklıkları 2, 4 ve 6 santigrat derecedir. Buna göre kaplardaki suların sıcaklıkları 2 santigrat derece artırılırsa öz kütle değişimleri nasıl olur? Evet, aykırı madde su ile alakalı konuştuğumuz için grafikten çözmek daha mantıklı değil mi? Öz kütle sıcaklık grafiğimiz ve hacim sıcaklık grafiğimiz vardı. Öz kütle sıcaklık grafiğini çizelim. Şöyle şemsiye şeklinde bir grafiğimiz vardı değil mi arkadaşlar? 4 santigrat derecede öz kütle neydi arkadaşlar? 1, yani maksimumdu değil mi? Bu grafiğin tepe noktası 4 santigrat derece için. Bu durumda arkadaşlar 2 santigrat derece nerede olacak? Bakın şurada. 6 santigrat derece de burada. Değil mi? KLM kaplarındaki suların sıcaklığı 2, 4 ve 6 idi. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz 4 santigrat dereceden 2 azalırsanız 2 santigrat derece, 4 santigrat dereceden 2 arttırırsanız 6 santigrat derece. Yani şunu demeye çalışıyorum. 2 santigrat derece ile 6 santigrat derece grafiğin aynı noktalarına, değil mi? Öz kütle karşılığı aynı noktalara denk gelecektir. Bu durumda arkadaşlar DK, DL ve DM için konuşursam, yani K'daki su, L'deki su ve M'deki su için konuşursam öz kütle değişimi. K neydi arkadaşlar? 2 santigrat dereceydi. 2 santigrat derece daha arttırırsam kaça gelecek? 4 santigrat derece olacak. Bu durumda öz kütle ne olur? Artar değil mi? Grafikten bunu görüyoruz. Öz kütle artar. DK için artar diyeceğiz. DL için konuşursam arkadaşlar 4 santigrat dereceydi başlangıçta. 2 santigrat derece arttırırsam 6 santigrat derece olacak. Bu durumda öz kütlesi azalmış olacak. Doğru mudur? Yine grafik bize bunu söylüyor. DM için konuşursam başlangıçta 6 santigrat derece olan su şimdi 8 santigrat derece olacak. Grafiğe göre bakarsam yine arkadaşlar öz kütlem azalacak. Değil mi? 4'ten sonra düzeliyor demiştik. Bu durumda bütün saf maddeler gibi davranıyor. Bu durumda DM için de ne diyeceğiz? Azalır dememiz gerekiyor. Tamam. Yani burada dikkat ederseniz grafik soruyu çözdürdü bize. Bu grafiği bilirsek çözeriz ama unutursak maalesef çözemeyiz arkadaşlar.
Bu grafikleri lütfen unutmayalım. Tekrar ediyorum. Grafik bize soruyu çözdürdü. Evet, bu soruya bakalım. Saf katı KLM maddelerinin kütle, hacim ve sıcaklık değerleri tablodaki gibidir. Tablodaki verilere göre KLM maddelerin türleri hakkında ne söylenebilir diye soruyor. Tabloya bakacak olursak arkadaşlar, KLM maddeleri için kütle, hacim ve sıcaklık değerleri verilmiş. Burada tabii bakacağım şey nedir arkadaşlar? Sabit sıcaklık ve basınç altında özkütle neydi arkadaşlar? Ayırt edici özellikti. Yani sıcaklığın sabit olması durumunda öz kütleleri farklıysa nedir? Bu cisimler, bu maddeler birbirinden farklıdır diyeceğiz. Bizim özkütle formülümüz neydi arkadaşlar? D eşittir M bölü V. Doğru mudur? Önce bir KLM maddelerin öz kütlelerini bulalım isterseniz. Kütle bölü hacimden, değil mi? 300 bölü 150 K için ne yapar? 2. 250 bölü 100'den L maddesi için 2,5 diyorum öz kütlesine. M için de 200 bölü 100'den 2 diyeceğiz. Şimdi öz kütleleri şu anda kimin aynı arkadaşlar? K ve M'nin aynı. Doğru mudur? Yani şu an ben K ve M için aynı maddedir diyebilir miyim sizce? Hayır. Neden hocam? İşte iki öz kütleleri aynı fakat sıcaklıkları farklı. Yani burada ne yapılmış arkadaşlar? Sıcaklıkla oynanmış. Sıcaklıkla oynandıktan sonra öz kütleler eşitlenmiş. O yüzden normalde sabit sıcaklık ve basınçta nedir? Şu anda K ve M aynı madde değildir arkadaşlar. Farklı maddedir. K ve M farklı maddedir. Öz kütleleri aynı diye hemen aynı demeyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Sıcaklıklarına bakacağız. K ve L'ye bakarsam arkadaşlar, değil mi? Sıcaklıkları aynı. Bakın 25-25, ikisinde 25 santigrat derecedeki öz kütleleri 2'ye 2,5. Yani şu an sıcaklığın sabit olduğu bir yerde öz kütleler farklı. Dolayısıyla bunlar farklı maddeler. Kesinlikle K ve L farklı maddedir. Öz kütleleri farklı, değil mi? L ve M için de konuşabiliriz arkadaşlar. L ve M aynı madde olabilir, değil mi? Yani şu an öz kütleleri farklı, sıcaklıkları da farklı. Bu durumda arkadaşlar L ve M aynı madde olabilir diyoruz. Sıcaklık 25'ten 30'a çıkmış diyelim mesela. L'den M için konuşursam. Sıcaklık artarsa öz kütle ne oluyordu arkadaşlar? Azalıyordu. Doğru mu? Bakın burada 25'ten 30'a çıkan bir madde gibi konuşursak 2,5'ten 2'ye düşmüş olabilir. Değil mi? Yani bu da sağlanmış olduğu için L ve M aynı madde olabilir diyorum. Bu da önemli bakın. Yani 25 santigrat dereceden 30 santigrat derece arttırdığım bir maddenin öz kütlesinin ne olması gerekiyordu? Azalması gerekiyordu ki bunu sağlamış L ve M. Fakat artmış olsaydı, yani 2,5 L örnek veriyorum M'de 2,75 olsaydı bu durumda ne derdik arkadaşlar? Bu da olamaz. Yani bunlar da farklı maddedir diyecektik. Ama şu durumda L ve M için aynı maddedir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, son bir grafik sorusu daha yapalım arkadaşlar. Saf bir maddenin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre maddenin öz kütle kütle grafiği nasıl olur demiş. Bize kütle hacimi vermiş. Öz kütle kütle grafiğini soruyor arkadaşlar. Şimdi normalde kütle hacim grafiğinin eğimi bana ne veriyordu arkadaşlar?
Öz kütleyi veriyordu. Biz bir şu istediği grafiği çizelim isterseniz. Özkütle yani DM diyorum ben buraya. Tamam. Bakın ilk aralıkta kütle hacim nedir? Grafiğin eğimi bize öz kütleyi veriyordu. Doğru mudur? Yani bu eğim sabit olduğu için nedir? Değil mi? Eğim sabit olduğu için öz kütle de sabit olacaktır. Bu durumda öz kütleyi sabit çiziyorum arkadaşlar. Grafiğin ikinci parçasına bakarsak arkadaşlar bakın hacim artarken kütle sabit kalmış. Doğru mu? Şimdi değiştiren bölü V yazarsak bunu bir yorumlayalım isterseniz. Kütle ne yapıyor? Sabit. Hacim artıyor. Bu durumda öz kütle ne yapar? Azalır. Bu nasıl mümkün olabilir arkadaşlar? Bu sıcaklığın artmasıyla değil mi arkadaşlar? Sıcaklık artarsa hacim artar demiştik. Öz kütle azalır demiştik. Saf bir madde için bu şekildeydi. Bu durumda arkadaşlar biz grafikte ne yapacağız? Kütleyi sabit tutarak öz kütleyi azaltacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle aşağı doğru düz bir grafik çizmemiz gerekiyor. Doğru mudur arkadaşlar? Peki. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.